Yandex Webmaster Tools entegrasyon eğitim videomuza hoş geldiniz. Daha önceki eğitim videolarımızda sitemizi Google arama motoruna entegre etmiştik. Bu eğitim videomuzda da Yandex arama motoruna entegre edeceğiz. Hemen Google'ı açıyoruz. Yandex Webmaster Tools olarak bir arama gerçekleştirelim. Birinci sırada çıkan linke tıkladım. Burada giriş yapmam gerektiği söyleniyor. Hesabınız yoksa bir hesap oluşturabilirsiniz. Benim hesabım var. Hesabıma giriş yaptım. Hemen şuradan gelen S M S'i onaylıyorum. Tamamdır. Giriş yaptıktan sonra Go diyerek Search Console alanına devam edelim. Şimdi burayı kaydettik. Şimdi buraya yeni bir tane web site ekleyeceğim. Bende iki tane site var. Sizde bu şekilde değildir. Buradan yeni site ekle çıkacaktır. Buradan artı butonuna basarak yeni bir web site ekleme alanına geldim. Şuradan web site adresini kopyaladım. Bu alana yapıştırdım ve ekle dedim. Eklendikten sonra bana web siteyi doğrula diyor. Nasıl doğrulayabilirim? Bir H T M L dosyası ekleyerek doğrulayabilirim. Meta etiketi ekleyerek doğrulayabilirim ya da D N S kaydı ekleyerek doğrulayabilirim. En basit yöntem olan meta etiketiyle devam ediyorum. Buradaki alanı kopyaladım. Web siteme geldim. Şuradan web sitemin yönetim paneline geçiş sağlayayım. Evet, şifreyi hatırlamadı. Hemen bakalım. Şuradan panelimize gidelim. Buradan WordPress yönetimine gelelim. Admin panele geçiş yapalım. Şunu en başa çekeyim. Tamamdır. Yönetim panelinde Code Snippets diye bir eklenti kurmuştuk daha önce. Bunda Header and Footer diye bir alanımız mevcuttu. Şimdi buradaki alana elimizdeki kopyaladığımız kodu yapıştıralım. Ardından Save Change butonuna basalım ve Yandex'e geri giderek lütfen kontrol et, check yap diyerek bir sitenin bana ait olduğunu kontrol etmesi için ona izin verdik. Şu anda bakalım.
Evet, şu anda sitenin bize ait olduğunu anladı. Şimdi burada yapmanız gereken bir tane işlem var. O da site haritanızı buraya göndermek. Ee, Yandex size düzenli olarak bilgiler verecek. İşte şu alanda şöyle bir hata var, bu alanda böyle bir hata var gibi. Onları da takip edersiniz. Burada indexing alanında Sitemap Files alanına geldim. Buraya diyor bir site haritası ekle diyor. Biz site haritamızı nereden buluyorduk? Yoast S E O eklentisinin içinde ayarlar menüsüne gitmiştik. En altta şurada site haritaları butonuna basarak burada yukarıda yer alan linki kopyaladım. Yandex alanına geldim. Indexing Sitemap Files alanına ve ekle dedim. Şu anda site haritası, e, processing alanında, yani şu anda bir ve iki hafta arasında bunların tamamını indeksleyecek Yandex. Yandex entegrasyon eğitimimiz bu kadar. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.